Doktor Metin ÖZKAN, Egemed Hastanelerinde dermatoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Altın iğne radyofrekans konusunda kısaca bilgi vermek isterim. Altın iğne radyofrekans yöntemi deri kalitesini arttırmaya yönelik dermokozmetik işlemlerden bir tanesi. Radyofrekans enerjisini deri içine vererek deri içinde elli beş altmış derecelik ısınmaya yol açıp deride kollajen lifleri stimüle eder, fibroblastları aktive eder. Bu sayede deride sıkılaşma, kalınlaşma, deride gözeneklerde azalma gibi etkiler amaçlanır. Bu yöntem nasıl uygulanır? Basit bir işlemdir. Öncesinde deri temizliği yapıldıktan sonra lokal anestezi krem uygulanır. Yarım saatlik bir beklemenin ardından işleme geçilir. İşlem tüm taranacak bölge radyofrekans enerjisi verilir, taranır. Yaklaşık yarım saat gibi bir süre sonunda tamamlanır. İşlemden sonra yaklaşık bir iki gün süren bir kızarıklık olur. İşlem sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle ilk bir gün banyo yapılmaz. Epitelizan kremler bir hafta kullanılır. Ve en önemlisi de güneşten korumak gerekir. Bu işlem sonrasında inflamasyon, kızarıklık olduğu için bir iki günde iyileştiği için bu işlemi yaz mevsiminde yapmamak gerekiyor. Daha ziyade sonbahar, kış aylarında uygulanması tavsiye edilir. Altın iğne radyofrekans yöntemi hangi kozmetik problemlere iyi gelir? Biz daha ziyade deride sıkılaşma amacıyla uyguluyoruz. En önemlisi deride sarkmalarda, çene hattında sarkmalarda, deride sıkılaşma istediğimiz zamanlarda tercih ettiğimiz bir yöntem. İkincisi akne skarlarında, deride çukurlarda. Üçüncüsü deri çatlaklarında, yara izlerinin tamir edilmesinde ve azaltılmasında kullandığımız bir yöntem. Bu yöntem kimlere uygulanmaz? Aktif iltihabi bir hastalığı varsa uygulanacak yüzeyde, uçuk virüsü iltihabı, diğer bakteriyel enfeksiyonlar, o bölgede vitiligo, sedef hastalığı, rozase gibi inflamatuar hastalıklarda, kalp pili varsa uygulanmaz. Bir de epilepsi hastalarına uygulamayız. İşlem kaç seans uygulanmalıdır? Genellikle işlemi üç dört seans uygulamak gerekir. Üçüncü seansta etki çok daha fazla olacaktır. Seans aralıkları bir ay aralıklarla uygulanır. Üçüncü seansta maksimum etki sağlandıktan sonra genellikle yılda bir veya daha seyrek bir şekilde idame planlanabilir. Hastanemizde bu yöntemler başarıyla uygulanmaktadır. Sağlıklı günler dileriz.